Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm değerli izleyiciler. Tükenmeyen yemek hikayesi ile karşınızdayım. Peygamberimizin mucizelerinden bir tanesine şahitlik edeceğiz bu hikayede. Evet, hazırsak hemen başlıyoruz. Sevgili Peygamberimiz ve Müslümanlar Medine şehrinde yaşıyorlardı. Mekke şehrindeki Allah düşmanları Medine'ye saldırmak istediler. Peygamberimiz bunu haber aldı. Bunun üzerine şehri korumak için Medine'nin etrafına büyük çukurlar, hendekler kazmaya başladılar. Peygamberimiz ve bütün Müslümanlar canla başla hendek kazıyordu. Çalışmaktan herkes yorulmuştu. Hava çok soğuktu. Karınları ise çok açtı. Müslümanlardan birisi, "Ya Resulallah, çok acıktık. Karınlarımıza açlıktan taş bağladık" dedi. Sevgili Peygamberimiz de karnını gösterdi. O da kemerinin altında açlıktan iki taş bağlamıştı. O yıllarda şiddetli bir kıtlık vardı. Çoğu günler aç ve susuz geçiyordu. Bir gün Peygamberimizin arkadaşlarından Hazreti Cabir evine vardı. Hanımına, "Peygamberimiz son derece acıkmış gördüm. Evde yiyecek bir şey var mı?" diye sordu. Hanımı şöyle cevap verdi. "Evde şu oğlaktan, keçi yavrusundan ve birkaç avuç arpadan başka hiçbir şey yok" dedi. Hazreti Cabir hemen oğlağı kesti. Hanımı ise arpayı öğütüp un yaptı. Eti çömleğe koydular. Hamuru da mayaladılar. Çömleği tandıra koyup pişmeye bıraktılar. Hazreti Cabir peygamberimizi çağırmaya giderken hanımı, "Biliyorsun yemeğimiz az, sakın beni peygamberimize karşı utandırma. Bu yemek ancak birkaç kişiye yeter" diye uyardı. Hazreti Cabir peygamberimizin yanına vardı. "Ey Allah'ın peygamberi, azıcık yemeğim var, buyurun yemeğe gidelim" dedi. Peygamber Efendimiz, "Yemeğin ne kadar?" diye sordu. Dört avuç arpadan yapılmış ekmekle kesilmiş bir oğlak. Sevgili Peygamberimiz gülümsedi. "Hem çok hem de güzel bir yemek" dedi. Sonra da ilave etti. "Hanımına söyle, ben gelinceye kadar sakın tandırdan et ve ekmeği çıkarmasın." Peygamberimiz sonra hendekte çalışanlara duyuracak şekilde, "Ey hendekte çalışanlar, Cabir'in ziyafeti var, hep beraber onlara gidiyoruz" diye seslendi. Cabir bunu duyunca iyice şaşırdı ama yapacak bir şey yoktu. Yemek ancak birkaç kişilikti. Bu kadar insana yetmesine imkan yoktu. Bunları düşüne düşüne evine vardı. Hanımına, "Hazreti Peygamber eti ve ekmeği tandırdan çıkarmamanı söyledi. Bütün hendektekilerle birlikte geliyor. Şimdi ne yapacağız?"
Hanımı, yemeğin ne kadar olduğunu söyledin mi? Evet söyledim dedi. Hanımı, peki onları sen mi çağırdın yoksa Peygamber Efendimiz mi çağırdı? Cabir, Peygamberimiz çağırdı dedi. Hanımı rahat bir nefes aldı. Öyleyse korkma, o bizden daha iyi bilir dedi. Az sonra Peygamberimiz diğer Müslümanlarla birlikte çıka geldi. Ete ve ekmeğe bereket duası yaptı. Evin hanımına, bir ekmekçi kadın çağır, seninle birlikte ekmek yapsın. Eti çömlekten kepçe kepçe al. Sakın çömleği tandırdan çıkarma diye emretti. Peygamberimiz herkesin hayretli bakışları arasında tandırdan bir parça ekmek çıkardı. Üzerine tandırdan et koydu. Her Müslümana ayrı ayrı verdi. Hazreti Peygamber onlara, yemeğe Allah'ın ismini söyleyerek başlayın dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Gelenlerin hepsi iyice doyuncaya kadar yedi. Fakat ekmek ve et hiç eksilmemişti. Daha sonra Peygamberimiz evin hanımına döndü. Kalanını da kendiniz yersiniz, komşularınıza da dağıtırsınız. Zira halk büyük bir açlık çekiyor buyurdu. Hazreti Cabir o günü şöyle anlatır. Allah adına yemin ederim ki gelenler bin kişiydiler. Hepsi de doyup kalktılar. Buna rağmen çömleğimiz hala olduğu gibi kaynıyordu. Ekmeğimiz de eksilmemişti. Ondan biz de yedik, komşularımıza da yedirdik.